Bugün biz işin güzel olan tarafındayız. Bugün bizim düğünümüz, mutlu anımız, keyifli anımız. Öncelikle 2024'te Eğitim Yayın Dairemizin yapmış olduğu programın, projenin sonucunu birlikte işte kutluyoruz, bitirilmesini. Ama asıl mesele 2021 yılında ne yazık ki ilimizin, hatta ülkenin pek çok bölümünde çıkan 100 yılın yangını dediğimiz o yani çok üzücü büyük felakette, orman yangınlarında çok fazla arazi kaybeden, hasara uğrayan, hayvanını kaybeden üreticilerimize nasıl destek oluruz diye Tarım Orman Bakanlığımız, Hayvancılık Genel Müdürlüğü, Strateji Geliştirme Başkanlığı, velhasıl herkes, Muğla Valiliği, Tarım İl Müdürlüklerimiz, ilçe müdürlüklerimiz ne yapabiliriz diye aynı zamanda köylerden kente göçü önlemek için böyle bir proje koydu arkadaşlarımız, teknik arkadaşlarımız. Biz gittik Ankara'da biraz yattık, epey kapı dolaştık. Son tahlilde Allah'a hamdolsun, devletimizde var olsun. O kaynağı da bulduk. Hedefimiz 10.000 koyun dağıtmaktı. Şu ana kadar, hoş geldin, seni bekleyip durdum. 10.000 koyunla 400 koç dağıtımıydı hedefimiz. Biz bunu bugüne kadar iki merhalede ne yazık ki dağıttığımız koyun sayısı 4000 civarında, 237 koç dağıttık. Arkasından geçtiğimiz yıl bir 75 yine kaliteli koç, sürülerdeki koçları değiştirelim, geliştirelim diye dağıttık. Ama mutlu olduğumuz nokta şudur. Arkadaşlarımız dün çıktıları getirdiler. Bu bizim dağıttığımız koyunların sayısı 6900 kusura ulaşmış. 7000'e yaklaşmış. Yani sürü büyüklüklerimiz artıyor. Bizim istediğimiz tam da budur. Tabii yaklaşık 8856 tane kuzusunu, dişilerin yarısını damızlığa ayırıyoruz. Unutmadın değil mi Muratlarla ablam?
Ha. Şimdi iki tane dişi buzağı doğduysa onun birisi damızlık, diğerini satabilirsin. Erkeklerin tamamını satıyorsunuz. Bu anlamda da 856 kuzuyu satmış üreticilerimiz. Yaklaşık 3 yıllık gelir şeyi 24 milyon civarında bir katma değer yaratmışız üreticilerimize. Neden kadınlar? Bakanlığın birazdan arkadaşlarımız da anlatacaklar. Pek çok proje var. Yani bakınız, geçtiğimiz günlerde duymuşsunuzdur. Duyurmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber her cuma Muğla'nın 13 ilçesinde her hafta sonu 3 köyü ziyaret ediyoruz. Orada suyu merkeze alan, yani bu kuraklıktan dolayı suya göre üretim planlaması tüm Türkiye'de ve Muğla'da derdimizi anlatıyoruz. Bakanlığımız bir üretim planlaması yaptı. Oradan sözleşmeli tarıma geçiyoruz. Ama ilk kez sizin hayatınızda değişen bir şey var. O nedir? Geçmişte bizim işte 25 başlıkta yaptığımız destekleme, bir sürü küçük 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 ayrıntı, her biriyle ayrı ayrı uğraşıyordunuz. Ama hakikaten devrim gibi kararlara imza attı Sayın Bakanımız, bakanlık çalışanlarımız, bakan yardımcılarımız. Şimdi artık tek başlık altında 2025 ile 2027 yılları arasında kim ne ekecekse, kim ne yetiştirecekse alacakları destekler önceden belirleniyor. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Kadın ve gençlere, aile işletmelerine, küçük işletmelere ekstra desteklerimiz var. Bunları size anlatmaya devam edeceğiz. Hani bugünün konusu tam değil ama özellikle kadın çiftçilerimizin, hayvan yetiştiricilerinin 20 başın altındaki büyük baş ya da küçük baş işletmelerinde artık oğlağa, kuzuya destek vereceğiz. Hayvancılık işletmelerindeki oran geçmişte mesela geçen yıl 2700 lira bir buzağı başına verirken bu saydığım koşulları taşıyan işletmelerde bugün itibariyle 5700 liraya çıktı. Bir de işletmeleriniz hastalıktan ari olursa kat be kat süt priminiz de artıyor, buzağı başına aldığınız destekleme de artıyor. Aynı şekilde bitkisel üretimde de böyle, su ürünlerinde de böyle.
Mesele şu, biz biliyoruz ki siz elleri öpülesi kadınlarımız, kardeşlerimiz, bacılarımız, ablalarımız bir şeyi tuttunuz mu asla bırakmazsınız. Ne diyor benim güzel kızım? Okulu bitireceğim, geleceğim diyor. Sen okulu bitir gel. Her türlü desteği vermeyen Muğla Tarım İl Müdürlüğü'ne sözümüz olsun. Barış abinin sözü olsun. Herkes için geçerli bu. Tüm gençler için. Yaparsa gençler yapar, yaparsa kadınlar yapar. Dolayısıyla kocalarınız kahvelede okey mokey gezsinler. Siz gene üretmeye devam edin. Biz sizin yanınızdayız. Yuvayı yapan dişi kuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Üretmeye devam. Altız doğdu, yaşatamadık öyle mi?
Merhaba. Benim adım Ebru Nazar Sarı. 21 yaşındayım. Menteşe Muratla Mahallesi'nden geliyorum. Isparta Uygulama Bilimler Üniversitesi Sağlık Yönetimi 2. sınıf öğrencisiyim. Şu an okuyorum. Okuduğum için de pek fazla hayvancılıkla ilgilenemiyorum. Ama ilerleyen zamanlarda, yani mezun olmama çok az kaldı. Ve ilerleyen zamanlarda annemle birlikte tarım ve hayvancılıkla uğraşacağım. Annem şu an yok. Yani onun yerine ben konuşma yapıyorum. Tarım ve hayvancılık olarak büyükbaşta inek, küçükbaşta koyun ve tarım olarak da buğday, tütün, biber ve domates yetiştirmekle meşgulüz. Ve bunu daha fazla ilerletmeyi düşünüyoruz. Küçükbaş hayvancılık olarak bize koyun desteğinde bulunan il ve ilçe tarım müdürlüğümüze desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Başarılar dilerim. Ben de bir veteriner hekimim.
Başkanım bakabilir miyiz?
Öncelikle Hurşit Öztürk, veteriner hekim. Hoş geldiniz Muğla'mıza. Bu projenin yürütülmesinde emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Dolayısıyla ben de <clears throat> borsa olarak temin noktasında faydalı olmaya çalıştım. Dilerim bundan sonra da aynı projelerin devamını, Müdür Bey'in dediği gibi bize düşen görev varsa hem hekim olarak hem ticaret borsası olarak hazırız. Tekrar size hayırlı olsun.
Memnun oldum. Tebrik ediyorum.
Müdürüm, bakabilir miyim?
Sarıl kızına. Ah gelen ablası. Aferin kız teslime.
Teşekkür ederim.
Ve değerli kadın çiftçilerimiz, bizler sizin için buradayız. Ve koyunculuk projesinin şöyle bir önemi var. Koyun en az yemle en çok verim veren hayvancılık faaliyetlerinden birisidir.
Şöyle düşünebiliriz. Aslında koyunculuk, çobanlık bir peygamber mesleğidir. Ve bütün peygamberlerimiz koyunculuk, çobanlık yaparak geçimlerini, gelirlerini sağlamışlardır. Ben şimdi verileri gördüm. 4000 hayvan 6500 olmuş. Olması gereken 8000'in üzerinde olması. 2 sene geçmiş. Her koyundan bir tane yavru alacağız. Bu tamamen sizin bakım ve beslemenizle ilgili bir şey. Yani çocuğunuza bakar gibi daha özenli bakarsanız, onun doğumlarını, özellikle doğum zamanı, o kuzulama döneminde başında olur, o kuzuların ölmeden 2 hafta, 3 hafta, yani gidip gelip ilgilenirseniz, anasını emmesini sağlarsanız o koyun, kuzu hayatta kalır ve size kurbana bir şey verir. Kurban olarak satabilirsiniz en azından. Yani şunu demek istiyorum, 10 koyununuz mu vardı bu sene? Gelecek sene 20, öbür sene 30 olması lazım. Anlatabildim mi? Yani her sene bir kuzu muhakkak alacaksınız. İkiz alırsanız daha güzel olur, daha bereketli olur.
Çünkü anlattık. Nasıl bakılması gerektiğini anlattık. Otlatma durumlarını sorduk. Burada şunu da bahsetmek istiyorum. 2004-2010 gittiğimiz yerlerden şöyle bir baş. Biz burada anket soruları hazırladık. İki çeşit anket sorusu hazırladık. Birini bakanlığa göndermek için bakanlığın onayladık.
2021 yılında yapıldı o proje. 3 yıllık bir projeydi. 2022 yılında pardon. Ve 2025 yılının Aralık ayında bu proje son bulacak.